Halk müziğinde Yapraklı Panayırı olarak tarihlere geçen ve 500 yıllık bir geçmişe sahip olan festivalin çok büyük önemi var. Eylül ayında düzenlenen festival 3 gün 3 gece devam edermiş. Akşam olup da karanlık basınca davulcular, zurnacılar ve köçekler ortaya çıkıp sabahlara kadar çalıp oynarlarmış. Yurdun dört bir yanından gelen saz şairlerinin ve aşıkların gösterileri de ilgiyle izlenirmiş. Bugün hala Çankırı'nın bazı köylerinde aşıklık geleneği sürdürülüyor. Köy odalarında bir araya gelen insanlar aşıkların dillerinden dökülen hikmetli sözlerle hem eğleniyor hem öğreniyor.
Hem ekmeğin aşına, hem ekmeğin aşına, neler getirdi başıma.
Ben gidemem peşine.
Maşallah senin tıraşına, söylesene mıstık kardeş.
Tıraşımı sen elleme, doğru gidiyorum belleme. Saçımdan sakın elleme, kır kafa kalmıştır cıplak.
Bir gülüm ben de soluyum, derdime derman buluyum. Gözüne kurban olayım, söylesene mıstık kardeş.
Gözlüklerin atamıyorum, karanlıkta tutamıyorum. El ardından yetemiyorum, gönül düştü bilsen kardeş.
Söylüyorum ben bacıma, dinleyen hoca hacıma. Başındaki siyah tacına kurban olam mıstık kardeş.
Başımdaki siyah saçlar kalmadı ki de dişleri. Gökyüzünden uçan kuşlar selam getirmiyor yardan.
Sen söyledin gözüm yaşına doldu, arayan muradını buldun. Anan baban senin gibi oldu, daha ömür var mı mıstık kardeş?
Bunları ben bitirmiyorum, mecnun olup oturmuyorum. Dertlerimi bitirmiyorum, yeter başka çile kardeş.
Olmadı sülüklü deden ölü kime ne diyor? Çankırı'ya varmak, varmak, varmak nasip olmadı, sülüklü de kalışıma ne diyor? Göremedim bu düğün yanım tadına, kimseler gelmedi de bu imdadıma. Akif Usta diyor, ol adı adı, geç yaşımda ölü düşmene diyor.
Akif Usta diyor olardı ardına, geç yaşımda ölmüş mene diyor. Bacılarım da başı ucumda meliyor. Kara berden her tarafı deliyor. Fransa'dan da kardeşlerin geliyor, geç yaşında ölmüş ne diyor. Selam söylen de sülale aleme soyuma, ben gencimden ipi ölçmen boyuma. Koyman cenazemi Kızılırmak'ta götürüverin köyüme, yavrularından aga yetim kalışına ne diyor.
Yapma nazı, gönül bana yapma nazı, ağla diyor bazı bazı, içimdeki ince sızı yedi beni, yedi beni. İçimdeki ince sızı yedi beni, yedi beni. Bu dünyanın hallerine, düşsek mübarek çöllerine, aşık geçsin yollarına, çağır beni, çağır beni. Gönül geçsin yollarına, çağır beni, çağır beni. Gözlerim yaşına doldu, kader bana çile verdi. Çok şükür murada erdi, çağır beni, çağır beni. Çok şükür murada erdi, çağır beni, çağır beni.
Çankırı türkülerinde düğünlerin ayrı bir yeri var. Bazen 10 gün devam eden düğün eğlencelerinde erkekler için ince saz takımı, davul zurna ekibi ve köçekler, kadınlar için de defçi kadınlar ve çengiler tutulurmuş. Defçi kadınlar kız evinde ilahiler ve türküler söylerlermiş. Böyle bir örneği Kızılırmak'ın Güney Kışla köyünde izledik.
Varamam da dile desten alamam. Verin eller yarimi de bağlasınlar duramam. Gidiyorum elinizden de kurtulan dilinizden. Yeşil baş ördek olsam da su içmem gölünüzden. Kaşların karasına da kurbanım arasına. Çoksun ötü gönderdim den o gavur anasına.
Gidiyorum gidemiyorum
Demiyorum da ben yar size demiyorum. Ele dadanmış da koyup da gidemiyorum.
Yüreğim yar elinde, sana görseni. Hiç de etmiyor da kardeş.